Oğlum gömülü şehire girmişiz.
Ha.
Tamam.
Adam düştü bu arada biz geldiğimizde geldim ya.
<coughs> Gel sende mavi zırh var, yarışalım gel.
This is Chen Wen. You'll find their cache around Murano Station, marked with a ribbon.
Neyle?
A little sabotage should do the trick.
Koşun gel yarışalım bakalım. Ne kadar fark ediyor.
Oğlum bende de mavi var. Sende şey mi var?
Ben de ben mor gidiyorum. Hadi. Koş.
Tamam.
Koş lan koş. Heh. Ediyor biraz.
Senin o yeşil perkin full mü?
Yo.
Ha, ondan oğlum eder tabii. O yeşil perk.
Senin full mü?
Evet, o yeşil perk'ü fullleyinceye kadar heavy takma.
Sen mavisin. Çok da bir fark yok gibi.
Yani işte.
Raider, the Santa Maria houses.
Çatıyı açtı şurada da biri. Bak çıktı çıktı.
Oğlum ne güzel vuruyorsun lan.
Önümüzde adam var. Geliyor bize doğru.
Düşürdüler onu. Burada onu.
Aa geçiyormuş karşı. Geçti ama. O pencere kapalı nasıl giriyordu?
Down there.
E şu evde. Biri şurada.
Down there.
Şurada adam var.
In there.
Ben görmüyorum. Aa gördüm, kırdım.
Güzel vurdun ha.
Nazar değdirdim lan.
Raider, in the red tower.
Oğlum devamlı birileri düşüyor bir yerde.
Lan burada lan.
By the red tower.
Bir tane burada. Düştü.
Arkadaşı vardır diye tahmin ediyorum.
Vardır vardır.
Diyorum. G G bro. Sorry. Aynen kardeşim.
Malam ne oynuyorsun sen, şey mi? Barbie oyunu falan mı oynuyorsunuz ama?
Aa, Torrent'e Morente almış oğlum. Üstüne vereyim onu.
Arkadaşlar. Arabası. Çabuk adam bir şey kaldı mı?
Yok yok.
Arkadaşı falan yok galiba.
Siz mi düşürdünüz arkadaki şeyi?
Ha, ben düşürdüm ben.
Bak burada.
Pencerede lan. Lan yanındayım.
Düştü. Bu da nak. Bir canı.
Oğlum siz... Ben nasıl geleceğim oraya?
Halat var.
Buradaki şeyden.
There.
Bassana.
Şey kaldırmaya kaldırmaya koymamışım şeye.
Basın ben üstünüzü koruyorum. Ben oraya gelemiyorum. Üstünüze bakıyorum da.
Beni nereden vurdu lan? Ha, pencereden vuruyor.
Pencereden. Helal. Düştü lan.
Düşmedi galiba.
Ses geldi. Ö öbür öbür pencereden geldi.
Düşmüş düşmüş. Oo mayına bak.
Raider. There. Outside.
Salak mayını buraya koysaymış öldürürdü beni.
Google Tracker'la girmiş herhalde. Pompalısı falan da var. Her şeyi aldın lan adam.
Ha, mermileri mermileri her şeyi aldı.
<laughs> Oha oğlum yemişsin lan.
<laughs> Oğlum, ne yapayım, bırakayım mı loot'u ama?
Çatıda adamlar var.
Adamı kırdım. Adam hala bana sıkmaya çalışıyor. Senin beynine sokayım.
Kalkan perklerini aldım. Daha loot var bunda bu arada bayağı.
Hey, a downed raider. Over there.
Birini vurdum. Bu ne ya? Benim çatımda yine ne var?
Roket geliyor, dikkat et. Bir daha geliyor. Bir tane vurdum. Hayır. Nerede düşürdün adam?
Ne adam?
Kanka aşağımızda, aşağımızda bir yerdeydi ya. Kaçtı.
Kaldırdı o zaman.
Kaldırdı kaldırdı.
Out there.
Şuraya dikkat et.
Ne?
Hmm.
Ne mi geçiyor?
Over there.
Ha gördüm.
Diğerleri nerede bunun? Onlar beni tedirgin ediyor. Ne geliyor oğlum yine bize ya?
O ne oğlum? Lan. O değil miymiş lan bu? Adamı smoke attım ama. Lan. Yavşak bir can. Beni bitirebilir.
There, by the Arbusto Tower.
Vuruyor, bana vuruyor.
Tamam bende def, defi var mı? Dur varmış bende. Kaldıracağım ben. Ben kaldırıyorum, sen etrafa bak adam.
Bu solo mu lan?
Arkadaşları var ya.
Burada düştü biri.
Nerede düşürdü? Kırık. Bir can kaçtı.
Benim bombadan yedi bu arada adam da.
Of. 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 İçeride kimse yok değil mi?
Yok herhalde.
Kim bilir nereye kaçtı şimdi bu adam.
Why are you running?
Kim öldü lan? Öldürdün mü adamı?
Öldü zaten.
Aa bu değil o zaman kaçan.
Kaçan bilmiyorum. Buna bak, var bunda bir şeyler hala.
Kaçan bu değil. Benim, benim sıktığım bu adam değil, bu değil ya. Bak çiçeğe gitmiş.
Bombardiyer de dert oldu bize. Abi ISO'ya atıp duruyor, anlamadım.
Ben halledeceğim ya.
ISO da ona mı atıyorsun abi?
Lootladınız mı köprüdekini?
Beni görmüyorsun oğlum sen.
Köprüdekini lootlamadık.
İsmail baktın mı köprüye?
Adam mı?
Yok ya. Bir daha sıkanın da bir sıkayım.
İleride adamlar vardı, onlara bakalım.
Adam pusmak için bütün itemler almış. Torrento ve pompalı. Göt.
Kalkan doldurmuş, bandajı olmayan varsa atabilirim.
Ben bandaj alırım. Üstüm var beş tane.
Out there.
Hala tepedeler mi lan?
A raider. Bandage. In here.
Mal amına koyayım bunlar ya.
Dur onlara da oynayalım ya.
Daha demin oradan bana sıkıyordu ya. Ha şurada adam gördüm.
Smith. There.
Ben amına koyacağım var ya.
Ne ya? Oğlum robotlar yön değiştirip bize geliyor, bize bakmazken ben anlamıyorum ya.
Aynen.
Benim şey çaldı, araba çaldı ya.
Doğru.
Buraya gitmek pek mantıklı değil ama buradan ya.
Çatıdakini...
Çatıdan adam bizi var ya siker yani buradan.
Yo gitmeyin zaten ya. Çatıdakini ben
Head home at the Western Station.
Cidden yüz otuz.
Çıkış şurada.
üzdüm bayağı. Çıkabiliriz. Bir daha gireriz.
Şu kapı
Go to that metro.
Silahların da canı az kaldı benim, biliyor musun?
altımızdaymış kapısı da. Adam öyle bir ince bakıyor ki.
Doğru.
Found a knocked out raider. There.
Şunu adam öldürmüşler. Çıkışa pusalım.
Falan.
Ne diyorsunuz?
Fark etmez.
Bekleyelim mi? Siz gibi.
Let's head home at the Eastern Station.
Hadi gidelim o zaman.
Göstermiyor ki eleman.
A supply call station. There, by the Grandioso Apartments.
Aşağı, öbür tarafta aşağılarda kapışıyorlar.
Up here.
Onlara gidelim ya. Bunlar çatıdan inmez.
Yani çıkış da yapabiliriz kanka.
Fark etmez.
Ne var lan orada?
Out there. Down there. Down there.
Bot var ya.
Down there.
Görünmüyor.
Ne yapıyor?
Oğlum sen şeyle mi girdin?
Alandan çıktı.
Ha. Arkanda bot var, arkanda bot var.
Ya
Çektim ben bunu kendime. E sen de varsa bizde de var kardeş. Mermi bitti ya. Ben de
O beni tarıyor, ben onu tarıyorum. Ne yaşıyoruz <laughs> buralarda?
Ben de taradım ya kendi şeyle.
<laughs>
Güzel tarıyor aslında.
İyi vuruyor, iyi vuruyor. Adamlardan iyi.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing.
Bunlar hala çatıda mı lan acaba?
You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
İnşallah kimse vurmaz. X P'lerimi de alayım.
Ben bakıyorum yukarıya ama.
Of. Ne oluyor lan? Geri meri atıyor ya.
Ne geliyor?
Ağırlaştı. Ağırlaştım ben ya.
Neredeydi şey? Çıkış şurada. Gidelim ya.
Şimdi doymadı ya şeye. Top vurmaya. Ha, geliyor amına koyayım ya. Oo.
<laughs> Götürdü. Lan beni lan. Şerefsize bak. Benim bacaklarımın arasına aldı.
<laughs>
<laughs> Ha.
Ben sıkıştırdı beni diyor. <laughs>
Vuruyor da az daha bir tane daha vursa.
İyi mermi de getirmiş adam. Oğlum basma şöyle aklını almıyorum arada bir. Adamlar ne yapıyor biliyor musun? Mother'ın ayaklarının şeylerine kalkanlarını uçuruyor.
Bak ya.
Zıplayıp kaçıyor.
Ya.
Ama kalkanlar da çok zor gidiyor ya. Beyler hadi gidelim ya. Biz hala hala hiçbir şey.
Gidelim oğlum, ben sizi bekliyorum.
Ya bizim götümüzü sikecekler şimdi ha. Ben size diyeyim. Çok geç kaldık.
Aha. Aha.
Oo.
Ne yapıyorsunuz lan orada? Aa önümde gidiyor.
Down there. There, by the red tower.
Aa şurada.
There.
Altımda lan bir tane. Sesini duydum.
Burada burada burada.
Raider by the red tower.
Gel gel buradan gelecek.
Over there.
Arkadaşlar daldı ona. Bitir abi onu bitir direkt.
Ne oldu lan? Tuttun mu burada? Çakal.
Bir tane de burada.
Kalkan lazım bana bir dakika.
Arkam gelmiş lan. Düştü. Biraz.
Sağlam kalkan var mı ya?
Ya kalkan hiç görmedim. Şey nerede ya? Bombardier var bir de arkamızda.
Birini daha düşürdüm ben.
O diğer adam nerede? Burada düşen.
Bana gelsenize.
Bilmiyorum.
Şunu oynayalım.
Kalkanım yok lan benim.
Çatıda ses var. Çatıda ses var. Dikkat et. Kanka.
Ha gördüm.
Ben göremiyorum.
Kırık.
Harbi kırık. Sesini duydum.
Se senin senin tarafın. Bir kişi olabilir.
Düştü. Amacı sümüğü gibi yapıştı. Bitiriyorum direkt onu.
Bitir bitir. Bir kişi de benim burada var ya.
Tamam tamam tamam.
Ben bunu düşürdüm ama.
All raiders, we have Ark on
Ananı satayım
Kanka kaldırıyor
screen.
adam.
kanka ya.
Five minutes left. Go find a way home.
Allah!
I repeat, five.
Ne oldu lan?
Nerede lan?
Yapma.
Ya senin ben ananın amına koyayım çocuk gibi ya.
Eyvah. Bitirecek ki seni. Kanka bizi bekleseydin ya ya.
Pusmuş mu?
Pusmuş orospu çocuğu.
Nereye pusmuş?
Sağda evin içinde bak, adam ona doğru gidiyor.
Burada mı?
Evet evet orada içeride.
Oğlum kim attı?
Sağda boşun. Bizimki üstten bakıyor.
Hı hı.
Direkt sağda.
Siktir, evin içine girdi yine ya.
Kahpe evladı.
Aşağı atladı. Aşağı atladı çocuk.
Nerede oğlum?
Git beni lootla, beni lootla. İsmail beni lootla.
Tamam dikkat sen. Bu adam kaçmaya oynadı muhtemelen.
Lan duvara tutunacaktım, atladım yere düştüm.
Yok adam.
Aşağı atladı.
Arkada öldüm, arkada. Git orta yerde öldüm. Bak daha burada.
Oğlum adam free loot girmiş lan bir de. Amına koyayım.
Önünde öldüm. Bak karşı binanın şeyini tutunacaktım. Bir atladım yere düştüm ya.
Ben de bir şey yok ya.
Bir şey yoksa lootlamıştır. Silah milah var mı bir tane ya?
Kalkan senin de mi kırık amına koyayım oğlum?
Gel şuradaki adamınkine bakayım.
Mor şeyler var. Mor çantamı falan var.
Lan bu adamınki de kırık.
Mor çantayı attım kanka buraya. Ağır amına çünkü.
Bana lazım değil o ya. Alayım dur senin için.
Deli oldum.
Alabiliyor muyum?
Lan o kadar da zıplamaya şey atlamaya matlamaya verdim. Bir atladım olduğum yerde kaldım ama.
Nerede bizim çıkış?
Bir dakika. Yapma.
Head home at the northern station.
Durmadı beni. Nerede çıkış var?
İşaretledim.
Vent de var. Vent de var bende bu arada. Evet. Adam var arkada. Atladı. Burada.
Önünde mi?
Evet.
Bir dakika.
Nice try dude. G G. Bu adam loot'unu almaya gelmiş. Baksana bu, bu adamda bir şey mi var? Bu kadar geldiğine göre.
Bilmiyorum ki ben ağırım diye attım lootları ama.
Earth dört falan var. Bak istersen.
Last warning. Two minutes left. Head back immediately. The window is closing.
Bende de para edecek şeyler var.
Künyeyi alalım.
Bir canlı shield var abi bunda. Seversin.
Evet. Bir buçuk dakika var ha, nasıl gideceğiz ama?
Aa oğlum nerede? Hatch? Asiktir. Koş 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 koş. Nerede?
Kerim kalkanı ya, yürü gidelim.
Yürü yürü. Kaldı ama. Koş koş koş.
Yo yetişiriz de. Sende şey var mı? Anahtar.
Var var ki var.
Ya o zaman her türlü yetişiriz oğlum.
Hop. Öbürüne yetişemezdik ama oğlum bence. <laughs> Çağıracağız gelecekler.
Yo hemen patlamıyor ya. Direkt oyun bitmiyor. otuz sekiz K X P almışım biliyor musun?
Oha. Gerçi doğru, haritada hiçbir şey bırakmadığın için normal olabilir yani.
<laughs> Diğerini de kesecektim de.
<chuckles>
Emre düştü.